Amazing. Oh my God. Çok iyi bir yemek dostum. Biraz ekmek. Üf, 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 tadından yenmez onun. Orada biri mi vardı? Baba.
O şeyi yüzüme kapatma.
Yok bir şey ya. Attı şurada böyle geziyordum. Bir şeyler yapıyordum da siz iyi boş verin beni. Siz devam edin diyor. Şey bakayım bir. He. Ya anne, ben bir aşağı gidip geleyim. Bir pazara gidip geleyim ben. Allahu Ekber ya Resulallah. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Sen beni koru ya Rabbim. Ya Rabbim sen beni koru. Bir daha kötülük yapmayacağım. Bir daha kötü şeyler yapmayacağım. Allah'ım.